Of Sertaç, of! Nerede kaldın acaba? Zaten ben de kabahat. Ne kabul ediyorum ki seninle konuşmayı ben?
Buyurun kahvaltı tabağınız Özlem Hanım.
Sertaç, aa! Ne yapıyorsun?
Günaydın aşkım.
Bu ne Sertaç?
Hayatım, ben çok pişmanım. Beni affedebilecek misin? Bak, seninle tekrar evlenmek istiyorum. Sana teklif ediyorum. Benimle evlenir misin hayatım? Evet hayatım, hala bir cevap vermedin.
Ne cevap verecektim Sertaç? O kadar insanın içinde beni kırdıktan sonra sen bula bula böyle bir evlilik teklifimi buldun.
Evet hayatım, nesi var?
Haşlanmış yumurtası var. Ay bırak Allah aşkına, ben söyleyince kötü oluyor. Bırak Sertaç, bırak, tamam sus.
Hayatım sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun ama iyice memnuniyetsiz bir kadın oldun yani.
Anlamadım Sertaç.
Diyorum ki hayatım, bu yaştan sonra kim evlenecek seninle? Yani bulmuşsun benim gibi dürüst, düşünceli bir erkek. Hala naz yapıyorsun.
Sertaç, bak sinirlenmeye başladım ha.
Ya ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Yani bu yaştan sonra çıkar mı karşına benim gibi bir erkek? Çıkmaz. Bence sen kesinlikle kaçırma beni.
Öyle diyorsun yani. Kaçırmayayım seni. Mantıklı. Yumurta al. Evlenme teklifi. Al bu yüzüğünü de. Bitti. Ben artık seni görmek istemiyorum. Seninle de evlenmeyeceğim. Bir daha da beni arama.
Hayatım ne oldu şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.